Hadi canım biraz adam öldürelim o.
Bana sıktılar kesin.
Aa oğlum adam burada mal.
Mal mı? Gir.
Nerede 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 gördüm.
Ne bileyim.
Bayıldı. Bulduk. Tamam ikisi de indi, sıkıntı yok.
Aha.
Aa adam orada. yüz yirmi yüz yirmi. İndi.
yüz yirmi. Hadi dostum.
İndi.
Arkamdan vurdu lan. Nereden vurdu ki bu beni? Kim vurdu beni?
El bombasıyla öldürdüm adamı.
Ne oluyor lan?
<laughs> Hala adamlar var burada.
Biliyorum ben korkuyorum. Oğlum ölme bak.
Oğlum kaç tane adam var?
Ölme.
Şu an ortanın anasını belledim, ölme diyorsun hala.
Tamam sen öleceksin o zaman.
Ha adam e, altmış yetmiş beş gördü beni. Bana bakıyor.
Beni gördü lan.
İki kişiler.
Hani nerede? Binada mı?
Koş koş. Hayır dışarıdalar. E, cipin arkasında altmış yetmiş beş. Sola doğru gittiler.
Gulu gulu gulu.
Vuruyor beni.
<laughs>
Binada binada bir tanesi binada.
Lan. Oğlum niye gittin oraya?
Sakin.
Sakin ben de. Olayı halledeceğim ben şimdi.
Abi sana dedim çok iyi oynuyor deme diye. Geri çekil, geri çekil. Adam yanına geldi arkanda.
Ananı avradını.
<laughs> Bir boku beceremiyor.
Oo gümüş dört oldu.
Ay Allah'ım, amele gibi bunlarla uğraşıyor. Sanki çok bir şey veriyor. Level atlasan olur, atlamasın. Emrecan o sevdalım bana para almam yollamış.
Ya alışveriş yaparsın.
Ya bir ihtiyacın olur diye düşünmüş. Kuru fasulye falan yaparım sana. Bere çıktı oh be.
Abi başlatacağım mı şu oyunu?
Hadi geçmiş olsun.
Kaçıncı oyun bu ya? Ama.
Üçüncü oyun. Çöldeyiz.
Ha.
Çöldeyiz çünkü direkt çölü seçtim.
O zaman bu sefer kesin öldük. on beşte falan öleceğiz.
Nereden biliyorsun?
İki kişi vuracağız. Yine diyeceksin sen çok iyi oynuyoruz be.
Tamam şimdi başlıyorum. Beni takip et.
Yani.
Sakin ol. Sakin ol. Ben de ben de. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Kimsenin aklına gelmeyecek bir yere gidiyoruz. Pecado.
Pekado mu? O ne lan?
Pecado'ya gidiyoruz.
Pekado neresi?
Oğlum sen hep turistik yerleri gezmek istemez miydin? Pecado'ya gidiyoruz. Çölün ortasında çok e, ünlü
Pekado.
yemeklerin olduğu, çöl sıcağında kızartılmış, evet, e, akrep, kutuplarda soğutulmuş, çöllerde kızartılmış, çok özel.
Kertenkele. Çölde akrep mi var?
Yok mu?
Var mı?
Var tabi akrep. Akrep nerede olur? Çölde olur.
Akrep.
Ne kadar cahil ya. Ulan ben nereye işaretlemiştim? Unuttum her yeri. Aman gidelim buradan işte.
Oğlum bin beş yüz metre nasıl gideceğiz?
Ana ben olayı çok yanlış. Neyse o zaman buraya gidelim. Etrafına bak bakayım, birileri var.
Sen bakman lazım. Ben neye bakıyorum?
Kardeş şimdi sıkıntı yok, anladın mı? Geçen de ne yaptığımızı biliyorsun. Taramalıya aldım biri, iki kişi yumrukla dövüyoruz. Burası Bağcılar çünkü.
<laughs> Halledeceğiz.
Sıkıntı yok yani, anlatabiliyor muyum?
Var mı birileri? Bak etrafına. Lan arkana da bak. Arkana bak. Ey.
Arkamda biri var. Aa var, sağa iniyorlar ama sağ taraf.
Tamam hadi.
Sağa, sağa yanaş, sağa yanaşabilir miyim?
Silah alıp sağ tarafa gidelim hadi.
Bak araç da varmış burada.
Yine ne biçim bir yere indirdin ya. Ya alma alma. Ah.
Abi benim geldiğim yere niye geliyorsun? Yine başladı benim yerleri sömürmeye.
Allah Allah.
Şşş.
Şşş.
Oo, bunu da unuttunuz.
Lan. Vay arkadaş ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan diye önüme çıktın, sıkıyordum sana, görecektin bana.
Lan onun donunu.
Bak şurada araç var, al onu kenara çek.
Kenara niye çekeyim? Önce bir silah almam lazım. Scarlet'e takılırız işte.
Scarlet benim en sevdiğim silah. Sen kullanamazsın onu. Ağır gelir, çok teper. P D'de de onu kullanıyordum.
Tamam.
Nereye çektin aracı? Hiçbir yere çekmemiş, mal gibi ortadadır.
Abi silahı niye görmüyorsun sen etrafındakini?
Ben aldım onları. Aha sıkıyorlar lan.
Sıksınlar bakalım, gelin.
Gel.
Ben daha çatışmaya gireceğim lan.
Tamam, çatışmaya gidiyoruz zaten.
Hadi bastır.
O ne oğlum, çukurdaki İdris Baba gibi söyledi. Ben daha çatışmaya gideceğim lan.
<laughs>
Öyle mi?
Evet öyle. Ne yapıyorsun?
Bacağım kırıldı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk delirtiyor beni.
Bacağım niye kırıldı ki?
Başım belada.
İnsan gibi indik araçtan. Daha ne yapalım yani?
İnsan gibi miydi o?
Nasıldı? İnsan gibi.
Pardon, ben olayı çok yanlış anlamışım. Mal gibi geziyoruz etrafta ya.
Ne oluyor lan?
Her yeri kapatmışlar. Oo, ne biçim silahlar. Aslan parçası.
Ya getirdiğin yeri var ya, başlayacağım ha. Hep böyle yapıyor.
Ben mi yapıyorum? Sen getirdin bizi.
Lan ne ben mi getirdim? Sen getirdin ya.
Bak geri sardırıp sardırıp izleriz bak.
Ben onları montajla atacağım zaten. Aha bir tane daha araç buldum.
Evet, üç tane daha var araba.
Bu araba daha güzel.
Ben şuradan atlasam ölür müyüm acaba?
Dene bakalım. Ne kaybedersin?
Deniyorum dur. Allah kahretsin. Öldüm. Berkan kaldırsana ben.
Ciddi misin lan?
Ciddiyim oğlum, öldüm diyorum, gel.
Ölmemişsin lan Keko.
Keko mu? Kiko.
Aha ateş ettiler. Bana sıkıyorlar.
Bana ateş. Sana diye bana sıktılar ya.
Havayı mı sıktın?
Yo. Bana sıktılar kesin.
Aa oğlum adam burada mal.
Mal mı? Abi ölme, dur geliyorum.
Hala dalga geçiyor. Sen mi sıktın diyorum, cevap da vermiyor.
Adamı öldürdün mü?
Mahvettim adamı, değiştim.
Oğlum çok iyi oynuyoruz.
Bunun kanketi adayı nerede?
Ne bileyim.
Kapıyı niye açıyorsun, ödümü kopardı.
<laughs>
Bunun kanketi adayı bizi gebertecek ha.
Sıkıntı yok.
Aha.
Aha. İyi sıktı ha.
Vallahi dağ taşı taradı. Tıkaç mermi saçılımını eksiltiyormuş. Daha isabetli gidiyor demek. Niye tıkacı takmıyor?
Otomatik takıyor dedim ya.
Takmıyor abi, hiç otomatik takmadı. Al yok. Tabancaya mı takılıyor acaba?
Evet. Be abicim getirdiğin yere bak ya.
Oğlum bu adamın arkadaşı nerede ya? Öldü acaba. Ölmüş müdür acaba?
Ben galiba öleceğim birazdan.
Niye, ne oldu ki?
Ateş edilen yere doğru yaklaştım. Korkuyorum, hareket edemiyorum. Aha adamı gördüm.
Nerede?
Binanın içinde iki yüz seksen beş L W'nun arasındaki binada. Galiba hapishane orası.
Geliyorum. Uzakta mı?
Uzakta, binanın içinde.
Araba var bizde. Niye oraya kadar? Oradaki adama takıyorsun ya. Action mı istiyorsun?
Evet.
Hadi biraz adam öldürelim.
Ha, işte bu Deadpool.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Oğlum o da böyle şeyler yapıyor hep.
Hadi oğlum koşuyorum işte ben. Kimse çıkmadı. İnşallah hayal gücün değildir o canım benim. O kadar koşturdun bizi.
Sanki şey kendin koşuyorsun. Karakter koşuyor.
Flash attım.
Adam direkt flash attı ya. Yok.
Kimse yok ki burada.
Üst kata çık.
Üst kata nereden çık? Aha sıkıyorlar.
Aha bak.
Sık Aa!
Allah kahretsin. Gir.
Nerede? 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 Gördüm.
Ne bileyim.
Bayıldı. Ee, yüz altmış beş S. yüz doksan beş.
Nerede bayıldı?
yüz altmış beş S. Bulduk. Tamam, ikisi de indi, sıkıntı yok.
Hani nerede indi ya? Sen ona git.
Aha birileri daha sıkıyor. Lan biri sıkıyor. Tak tak ses geldi.
Sana dedim hayal gücüm değil diye.
Hiç bana inanmıyorsunuz. Aha.
Aa, adam orada. yüz yirmi, yüz yirmi indi.
yüz yirmi mi?
yüz beşmiş. Heyecandan on, anca onu gördüm oğlum, ne yapayım?
Aa adam biri daha sıkıyor.
Sıkıyor bu adamın arkadaşı çünkü. Hadi canım biraz adam öldürelim ha.
Allah kahretsin dur. Ya oğlum çölü hiç sevmiyorum ya.
Aa gördüm binada yüz beş, yüz yirmi üçüncü bina, e, ikinci pencere.
yüz beş yirmi. İkinci pencere bir de.
yüz yirmi sarı bina, üçüncü kat, ikinci pencere. Soldan ikinci pencere. Hadi oraya doğru gidelim. Ee, birinci pencerede şu an galiba. Bu kim?
Gördüm.
Ben göremiyorum ama. Aa ilk, ilk, ilk kata indi.
Köşeye. Köşede.
Birinci pencere ilk kat. Koşuyorum. Koruma atışı aç. Tam ağacın arkasına geçtim, vuramazsın beni diye.
Hadi dostum.
İndi.
Arkamdan vurdu lan.
Kanka seni şu an hayatta koruyamam.
Allah Allah. Nereden vurdu ki bu beni? Kim vurdu beni?
El bombasıyla öldürdüm adamı.
Ne oluyor lan?
<laughs> Hala adamlar var burada.
Biliyorum ben korkuyorum. Oğlum ölme bak.
Oğlum kaç tane adam var?
Can al alıyorum ölme.
Şu an ortanın anasını belledim, ölme diyorsun hala. Nereye gitti lan o el bombayla öldürdüğüm, buradaymış.
Ölme gelem.
Tamam temiz. Komutanım temizledim, ortalığın anasını belledim.
Tamam aferin.
Altı tane leşim var.
Oğlum bende hala sıfır yazıyor, kafayı yiyeceğim.
Helal lan, nasıl gördün adamları?
Çat.
Gerçi bu adamları ben görmüştüm, pardon.
Ben gör. Lan oradakileri de ben gördüm.
Şş, enerji içeceği vereyim sana, iç canın fullensin hadi. Var mı enerji içeceği?
dokuza basıyorum.
Sıfıra basacaksın.
Bandaj var. Bandaj var.
Tamam, sıfıra basıp da enerjiyi fullleyebiliyorsun komple canını.
Ver. Ver.
Ama içtikten sonra geri vereceksin, hepsini veriyor. Bunları alma lan. <laughs> Neyse lazımsa al, ne yapayım. İçtikten sonra geri vereceksin ama.
<laughs> Dur lan daha bir tane daha açacağım.
Ağrı kesici var mı?
Hepsi.
Üç tane ya da iki tane içebilirsin.
Zaten öyle edeceğim. Hepsini bitirdik diyeceğiz.
Nasıl anasını belledim ortalığın ama ya. Bomba attım, patlattım ortalığı. Arkadaşını kurtarıyor da bomba attım, geri çekildi. Ver.
Neyi vereyim?
Enerji içeceğini.
Al.
Hemen aldı ya.
Ne kadar şeysin. Bir enerji içeceği içtik. Oğlum bak alan daralıyor. Hadi gidelim.
İnsan insana bir enerji içeceğinin lafını yapar mı?
Hiç. Ben şu balkondan atlayacağım.
Abi bir şey diyeyim mi?
Hayır deme.
Ama bir şey demem lazım.
Deme. Lanet olası.
Kaç tane leşim var? Altı. Abi
Tamam, bunu diyebilirsin.
çok iyi oynuyorum ama ben oynuyorum sen de.
Tamam, sen öleceksin o zaman.
Ha adam e, altmış yetmiş beş gördü beni. Bana bakıyor.
Beni gördü lan.
İki kişiler.
Han nerede? Binada mı?
Koş koş. Hayır dışarıdalar. E, cipin arkasında altmış yetmiş beş. Sola doğru gittiler.
Gulu gulu gulu.
Vuruyor beni.
<laughs>
Binada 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 bir tanesi binada. Vurdu, indim aşağı. Kurtar kurtar beni.
Lan oğlum niye gittin oraya?
Adam ee, yüz beş yüz yirmiye doğru gidiyor. yüz beş yüz yirmide bir tane var, bir de
Tamam gördüm adamı.
bir de soldaki binada var. Kurtardım kurtardım öldüm. Boş ver. Bir tane binada var üst katta, bir de orada bir adam var. Sol üsttekine dikkat et.
Tamam sakin ol, sakin ol. Tamam sakin ol.
Info veriyorum. Sakin.
Sakin, ben de olayı halledeceğim ben şimdi.
Abi sana dedim çok iyi oynuyor deme diye. Geri çekil, geri çekil. Adam yanına geldi arkanda.
Ananı avradını.
<laughs> Bir boku beceremiyor. yirmi sekizinci olduk. Sana dedim çok iyi oynuyorum deme diye.
Abi bak.
Bir boku beceremiyor.
Deme şunu deme.
Hayır bir boku beceremiyorum. Bir tane bile öldürememişsin.
Abi senin yüzünden benim hep sıktıklarımı sen öldür, son darbeyi vurdun.
Lan yürü git, bir tane bile öldüremedin. Yine M V P ben oldum. M V P. Neyse. Bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.